Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecma'in. Yüce Rabbimiz Allah Subhanahu ve Teala hamdü sana, onun bütün peygamberlerine salatu selam olsun. Değerli ve kıymetli takipçilerimiz, yayına geçmeden evvel kanalımıza abone olup videomuza yorum ve beğeni yapmanızı rica ediyorum. Evet değerli kardeşlerim, yayınımız Havvas ilmiyle bakım üzerinedir. Bakımlar hemen videonun en altında teşekkürler yazan kısmı dolar işareti Ş harfi olarak görünüyor. Tıklayıp bakım yaptırmak isteyenler yüz T L bakım ücretini ödedikten sonra bakımınızı yaptırabilirsiniz. Aleyna aleykümselam. Hoş geldiniz. Hayırlı sabahlar, hoş geldiniz. Kanalımız hem e, bakım yaptıracağız hem de Havvas ilmiyle soru ve cevaplar alacağız. E, mantıklı, gerçekten mantıklı. E, bedendeki musallat, büyü, nazar ile ilgili soruları sorabilirsiniz. E, konuyu ciddi anlamda, konu üzerinde ciddi anlamda ciddi sorular buyurun sorabilirsiniz. Hayırlı sabahlar, hoş geldiniz. Evet, cin, büyü, musallat olduğu zaman en çok hangi dualar tesirlidir? Hangi duaları okuyabiliriz? Cin, büyü, şeytandan korunma. En çok hangi duaları okuyabiliriz?
Değerli kardeşlerim, cin ve şeytan musallat olduğu zaman büyü yapılma şüphesi varsa veya büyü yapılmışsa ne yap- yapacağız? Yapacağımız işlemler en etkili işlemlerden size birkaç tanesini paylaşacağız. Allahu Teala Fussilet suresinin otuz altıncı ayetinde buyurur. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Eğer şeytandan gelen kötü bir düşünce seni dürtecek olursa hemen Allah'a sığın. Eûzu çek, çünkü Allah ziyade işiten ve ziyade bilendir. Önce eûzu çekip sonra Kur'an'dan sığınma ayetlerini okuyacağız. Cabir radıyallahu anh buyurur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Cinler ve şeytanlar şekillere bürünüp, yani hayvanların şekillerine, tanıdıklarınızın şekillerine bürünüp sizlere gördükleri zaman, kendilerini sizi gösterdikleri zaman, yani göründükleri zaman onları kovmak için önce ezan okuyun. İşte Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, bu şekilde ila ahir. La ilahe illallah sonuna kadar. Ve sonra Nebi Aleyhisselatü Vesselam dedi ki, Miraç gecesi kendisinin bir cinnin elinde ateşi alevi ile takip ettiğini gördüm. Nereye baksa onu görüyor. Cabir Aleyhisselam sana bir dua öğreteyim mi diye onu okuduğun zaman elindeki alev sönecektir. Cibril Aleyhisselam Peygamber Efendimiz'e, ya Muhammed sana bir dua öğreteyim. O duayı oku, o cin elindeki alev sönecek ve yüzü koyun yere düşecek buyurdu. Nebi Aleyhisselatü Vesselam ya Cebrail evet buyurunca Hazreti Cebrail Aleyhisselam şu duayı okudu. Eûzu bi vechillahil kerim ve bi kelimatillahi tammatillati la yucavizuhunne berrun ve la facirun min şerri ma yenzilu mines semai ve şerri ma ya'rucu fiha ve şerri ma zar'a fil ardı ve şerri ma yahrucu minha ve min fitnetil leyli ven nehari ve min tavariqil leyli ven nehari illa tarikan yetruku bi hayrin ya Rahman. Bu duayı Cibril aleyhisselam o cin yere düşene kadar oku diye buyurdu. Kerem sahibi Allah'ın zatına ve en iyilerine de kötülerine de geçemeyeceği noksansız kelimelerle Allah'a sığınmaktır.
Bunun manası, kerem sahibi Allah'ın zatına ve ne iyilerin ne de kötülerin geçemeyeceği noksansız kelimelerine sığınırım. Gökten inenin şerrinden ve göğe çıkanın şerrinden, yerde yaratıkların şerrinden, yerde çıkanların şerrinden, gecenin ve gündüzün fitnelerinden, gece ve gündüz gelenlerin şerrinden Allah'a sığınırım. Ancak hayırla gelenler müstesnadır. Ey Rahman olan Rabbim. Bu duadan sonra Nebi Aleyhisselatü Vesselam buyurur. Cinnin ateşi söndü ve yüzü koyun yere düştü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurur. Bir gün ashab-ı kiramdan Ebu Dücane Peygamber Efendimiz'e gerek, ey Allah'ın Resulü, yatağıma yattığım zaman değirmen sesi, arı vızıltısı gibi sesler işitiyorum. Şimşek parıltısı gibi şeyler görüyorum. Başımı kaldırıp baktığımda evimin ortasında siyah uzun bir şey görüyorum. Derisinin üzerinde kirpinin kılları gibi kıllar var. Ağzında yüzüne karşı ateş parçaları atıyor. Beni yakacağını zannediyorum. Nebi Aleyhisselatü Vesselam, ey Ebu Dücane, evinize gelen korkunç bir mahluktur buyurdular. Ve kağıt kalem getirdi ve şu duayı yazdı. Eûzu bi vechillahil kerîmi ve bi kelimatillahi tammatillati la yucavizuhunne berrun ve la facirun min şerri ma yenzilu mines semai ve şerri ma ya'rucu fiha ve şerri ma zara'a fil ardi ve şerri ma ya'rucu ve şerri ma yahrucu minha ve min fitnetil leyli ven nehari ve min tavariqil leyli ven nehari illa tarikan yetruku bi hayrin ya Rahman. Haza kitabun min Muhammedin Resulullah Rabbil alemin İlâ min tarakat dâre minel ummâri ve zuvâri ve sâlihîne ila tarikan yetruku bi hayrin ya Rahman. Amma ba'du fe inne lena ve lekum fil hakki si'aten fe in teku âşikan mulâ'an ev faciran muqtahimen ev râgiben hakkan mubtilen fehâzâ kitâbullâhi tebâreke ve teâlâ yentiku aleyna ve aleykum bil hakki inne kunna nestansihu ma kuntum ta'malun. İnna rusulena yektubuna ma temkurun. Utruku sahibe kitabi haza venteliku ila abedetil esnami ve ila men yez'amu ve ila men yez'umu enne ma'allahi ilahen akhara. La ilahe illa huve kullu şeyin halikun illa vecehu lehul hukmu ve ileyhi turcaun. Tuğlebun hamim la yunsarun. Hamim ayn sin kaf teferraka a'daullahi ve belagat hüccetullahi ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Feseyekfikahumullahu ve huve semi'ul alim. Evet, bu duayı Nebi Aleyhisselatü Vesselam bir kalem ve kağıt isteyerek yazıyor ve bunu Ebu Dücane'ye teslim ediyor.
Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnete gelen dualarını değerli kardeşlerim, sünnete gelen dualarını eğer uygularsak, bunun belli bir süreleri var. Maneviyat ehli der ki bu duaları kırk bir gün boyunca abdestli bir şekilde okuyup yiyeceklerimiz ve içeceklerimiz üzerine nefes edip yeme ve içme olarak yaparsak Allah'ın izniyle evimizdeki olumsuzlar, evet negatif enerji, büyü yapılmışsa büyünün tamamen iptal edileceği, sihrin tamamen iptal edileceği ve musallat varsa musallat tamamen bedeni ve evi terk edeceğini beyan etmişler. Onun için değerli kardeşlerim, önce sünnette olan dualara sarılalım. Evet değerli kardeşlerim, bu konularla ilgili soru ve cevaplarınız varsa alabiliriz. Bakım yaptırmak isteyen kardeşlerimiz ise videonun altında Ş harfi simgesi var. Teşekkürler veya yazar veya başka bir videomuzun altına ödemesini yaptıktan sonra yüz T L bakımınıza başlayacağız. Ve aleyna aleyküm selam, hoş geldiniz. Evet değerli kardeşlerim, e, videomuzu beğenip yorum yapmanızı, kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Ve aleyna aleyküm selam. Evet değerli kardeşlerim, hastalığı olan, sıkıntısı olan hangi duayı okunması gerektiğini burada bize sorabilirsiniz. Zor durumda olan, zor durumda olan kişinin okunacağı dua, zulme uğrayan kişinin okuyacağı dua, yolculukta okuyacağımız dua, yeni elbise giydiğimiz zaman okuyacağımız dua, yeme içme zamanında besmelenin sırrı, vesveseyi def etmek için okunacak sünnette olan etkili dualar, uykusu kaçanlar, sürekli uykusuzluk olanlar, uyamadığı zaman okunacak etkili dua, belirli bir saate uyanmak için okunacağımız dua, uğursuzluk hissedenin okuyacağı dua, unutmamak ve anlayış kabiliyeti için okunması gereken dua.
Bir eş için dua. Değerli kardeşlerim, Erhan Karam. Cuma suresi, Cuma suresi her gün üç defa okuyorsunuz. Bir bardak suya nefes edip o sudan içiyorsunuz. Ve Ya Vedud esmasını ise bin üç yüz on üç defa her gün okuyorsunuz. Ve bir bardak suya nefes edip o su ile temiz bir leğen içinde yüzünüzü yıkıyorsunuz. Allah'ın izniyle önünüze hayırlı bir kısmet çıkacaktır. Helalinden Allah'tan korkan takva ehli bir eş adayı önünüze çıkacaktır. Evet, evlenenlere yapılacak dua. Evlilikte kısmetin açılması için okunacak dua değerli kardeşlerim. Öncelikle Cuma suresini her gün üç defa okuyoruz değerli kardeşlerim. Arkasında Ya Vedud esmasını her gün bin üç yüz on üç defa okuyoruz. Ve her gün ikindi namazından sonra ise sadece ikindi namazına ait okunacak dua ve zikirler vardır. Öncelikle Hakim İbni Umeyr, Hakim İbni Umeyr, Damra İbni Habib, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayattayken görmüş, iman etmiş. Bunlar her birinin iki tane kızları var. Kızları bir türlü evlenemiyorlar. Evde kalmalarına Allah'a sığınır, bahtların açılması için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanına gider ve dua istiyorlar. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem onlara şunu söylüyor. Pazartesi ve perşembe gecesi sabaha karşı, yani imsa yakın bir vakitte abdest alın. Sonra tenha ve temiz bir ortamda kıbleye yönelin. Öt ağacı veya amber gibi güzel bir koku bir şeyler yakın. Odayı buhurlayın ve sonra niyet ederek kişinin bahtının açılması için. Evet, bin bir defa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu salavatı tavsiye ediyor. Bin bir defa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedil Fatihil Ebvab. Bin bir defa onu okuyorsunuz. Sonra Nebi aleyhissalatu vesselam yine bin bir defa, bakın pazartesi ve perşembe kısmet açılana kadar. Arkasında da bin bir defa ise şu duayı okuyorsunuz. Allahümme inni es'eluke bi rasulike Muhammedin habibike ve halilike en tuhallili ukdete filan binti filan filan binti filan, yani e, şu kişinin kızı, yani anne ismiyle kızın ismini zikrediyorsunuz. Filan demek kişi demek.
Siz falan okumuyorsunuz. Diyelim ki Meryem binti Hatice bu şekilde. Yani Meryem binti Hatice. Yani Hatice kızı Meryem'in niyetine en kısmetiha vekşif. Kısmetiha onun bahtını aç, vekşif. Keşif demek, açılmak demek. Enha onun zulmete sihri. Sihrin zulmetine eğer sihir yapılmışsa, bahtı kapanmışsa, bağlanmışsa ve tesirel ayni. Göz nazarı kısmeti kapatır mı? Evet, göz nazarı kısmeti kapatır. Ve tesirel ayni ya halalel ukudi ve ya kaşifel zulmi ya Allahu ya Allahu ya Allahu ya Kerimu ya Kerimu ya Kerimu ya Zelcelali ve İkram. Bunu da bin bir defa okuduktan sonra ve arkasında her gün abdestli bir şekilde şu duayı yüz defa okuyoruz. Allahümme ya Rabbi bicahi sahibil vasileti seyyidina ve nebiyyina ve habibina ve kurrete a'yunina ve nuri ebsarina habibike Muhammedel Mustafa. Bunu da yüz defa okuyoruz değerli kardeşim. Devamında ve rasulikel murtada ve nebiyikel müştaba havvil ahvalena ila ahsenil hali ya muhavvilel havli vel ahval. Ve yine Abdullah İbni Mes'ud radıyallahu teala anhu diyor ki evlenemeyen bir kimsenin kulağına kırk bir defa Nebi Aleyhisselatü Vesselam Mü'min suresinin yüz on beş ayetini kırk bir defa okumamızı tavsiye buyurdu. Bismillahirrahmanirrahim. Efe hasibtum ennemâ halaknâkum abesen ve ennekum ileyna la turcaun. Bunu kırk bir defa evlenmeyen kişinin kulağına abdestli bir şekilde okuyorsunuz. Evet değerli kardeşlerim, kısmetin açılması için verdiğimiz duaları sünnette sabit olan dualardır. Bu duaları uygulayın Allah'ın izniyle kısmeti kapalı olan bu duayı başka hangi alanda kullanabiliriz? Eşiyle dargın olan, eşiyle küs olan, eşiyle sürekli huzursuzluk yaşayanlar bunu yazacak. Bunu yazacak, bu verdiğimiz duaları ve ılık suyun içinde bırakacak. Yazılar silindikten sonra her iki taraf da içecektir. Aleyna aleyküm selam, hoş geldiniz. Sabah namazına kalkamıyorsanız Yıldız kardeşim, Kevser suresini yirmi bir defa okuyorsunuz. Bir bardak suya nefes edip yarısını içiyorsunuz. Yarısı ile yüzünüzü temiz bir leğen içinde yıkıyorsunuz. Suyu ayak basımla bir yere döküyorsunuz. Allah'ın izniyle bunu uygulayın. üç hafta üst üste ve bu alışkanlık haline gelirse biiznillah uyanacaksınız. Aleyna aleyküm selam.
Evet. Oturduğunuz evi öncelikle değerli kardeşim, sıkıntı varsa, maddi durumunuz da yoksa yapacağınız işlem. Öncelikle defne yaprağını yirmi bir tane, yirmi bir adet defne yaprağını alıyorsunuz. Her bir odada üçer tane yakıyorsunuz ve tütsü yapıyorsunuz. Herhangi bir kabın içinde ve evinize su, sirke ve tuz karışımını hazırlıyorsunuz. Beyaz sirke. Bunun üzerine kırk bir defa Ayetel Kürsi, kırk bir defa Felak, kırk bir defa Nas ve Cin suresinin son on ayetini okuyorsunuz. O su, sirke ve tuz karışımına nefes edip onunla temiz bir şekilde o evin silinecek olan bütün yerleri siliyorsunuz. Hatta o suyu, o hazırlanmış olan suyun üzerine su ekleyip elbiselerinizi, kanepe örtülerini, yorgan örtülerini temiz bir leğen içinde yıkasanız bu daha etkili olur. Ve evinizin içinde giriş kapısında, evinizin içinde giriş kapısında değerli kardeşim, Cin suresinin son on ayetini ve İnşirah suresini tamamı ve Ayet-el Kürsi tamamını misk, amber veya gül suyu karışımında hazırlanmış mürekkep ile yazıp kapının üzerinde asıyorsunuz. Allah'ın izniyle o ev size hayırlı olmaya başlayacaktır. Evet Cemal kardeşim. E, Cemal Cam, e, tanıyamadım. İsminiz, doğum tarihi falan vermediniz. Evet Cemal Cam. Bilgilerinizi bize atar mısınız? Değerli kardeşlerim, on on beş güne yakındır sürekli yağmur yağıyor. Allah'ın hikmeti ve mülkü hiçbir zaman suali yapılmaz. Bugün hava güneşli, şu an hava güzel.
Cemal Cam birinci ayın onu. Doğru mu? Birinci ayın onu. Ha, bugün hava iyi. Hava güneşli. E, Cemal Cam kardeşim. E, tamam. Birinci ayın onu. E, bir beş dakika bekleteceğiz seni. Bilgilerine ve bakımını yapalım. Ondan sonra burada sizinle paylaşacağız. Aleyna aleyküm selam. E, Cemal Cam kardeşimiz e, bakımına başlıyoruz. E, sizde hem e, geçmişte hem geçmişte bir nazar var hem de geçmişte yeme içme yoluyla size e, bir sihir yapılmış. Bu sihir yani yeme yoluyla yedirilmiş. E, birçok alanda üzerinizde, e, bedeninizde de bir takım rahatsızlıklar görünüyor. E, bir takım hastalıklar geçirmişsiniz. E, dışarıda da bir takım olumsuzluklar, iş hayatında bazı sıkıntılarınız olmuş. E, tamamen bu sihirin etkisi devam ediyor. Nazarın etkisi mezara kadardır ama sihirin etkisi eğer farkına varılırsa tedavi edilebilir. Değerli kardeşim, özellikle sana bir formül vereceğiz. Üzerinde çünkü bu sihir yedirilmiş, yedirme yoluyla e, bunu tamamen tedavi etmek için. Öncelikle on bir gün boyunca sabah ve akşam namazlarından sonra, bakın abdestli bir şekilde sabah ve akşam namazlarından sonra İhlas suresi üç defa, Felak suresi üç defa, Nas suresi üç defa ve üç defa Ayetel Kürsi ve Mü'min suresinin ilk üç ayetini Bismillahirrahmanirrahim. Hamim tanzilul kitabi minallahil azizil alim gafiriz zambi ve kabilit tavbi şadidil ikab zittavli la ilahe illa huve ileyhil masir. Sadakallahul azim. Evet, bu Mü'min suresinin ilk üç ayetini de üç defa okuyorsunuz ve yedi defa ise şunu okuyorsunuz, şu duayı. Hasbiyallahu la ilahe illa huve aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Bismillahi hayril esmai bismillahillezî la yedurru ma'a ismi şey'un fil ardi ve la fis sema. Bunu da aynı şekilde yedi defa okuyorsunuz değerli kardeşim. Arkasında okuyacağınız üçüncü bir metot. Onu da size vereceğiz. Bunu on bir gün boyunca Allah'ın izniyle uygulayacaksınız. Yapacağınız işlemler. Değerli kardeşim, Yasin suresi bir ve iki ayetini yedişer defa. Mü'min suresi ilk üç ayeti ve altmış sekizinci ayeti. Yasin suresi seksen üçüncü ayetini okuyorsunuz ve bunu bir bardak suya nefes edip o sudan içiyorsunuz. on bir gün tamamlandıktan sonra değerli kardeşim, Cin suresinin ilk on ayetini, Duhan suresinin tamamını, Rahman suresinin tamamını, Maun suresi, Kureyş suresi, Fil suresi, Nebe suresi, Mülk suresi tamamını okuyorsunuz. Bir bardak suya nefes edip o sudan içiyorsunuz. Üzerinizdeki sihir yedirilmiş ve halen devam etmektedir. Bunun tamamen ortada kalkması için. Evet, bakımınız tamamlanmıştır. E, Cemal Cam kardeşimiz, bak, bakımınız tamamlanmıştır. Anlamadığınız bir yer varsa biz yayını kapattıktan sonra e, videoyu yirmi beşinci dakikadan itibaren tekrar izleyin. yirmi dört veya yirmi beşinci dakikadan. Rabbim sizlerden de razı olsun. He, gözükmüyorsa düşmemiştir. Yani e, ödeme yapılmamıştır. Doğrudur. Çünkü düşmemişse e, ödeme yapılmayan ödeme gerçekleşmemiş. Ondan, ondan gözükmüyor.